Aslında serverlar kapanmıştı bildiğiniz üzere. Yazın son aylarında kapandı ancak bir haftalığına açıldı. Kadro bu şekilde. Blank Arias. Ya çok fazla söylemeye gerek yok. Taktiklerim hazır. Bakalım neler olacak. Kadrodaki oyuncuların hepsi satılamaz. Rakibin kadrosu Agüero, Lucas, Lacazette, Mbappe, Ndidi, Rashford, sol bek Robertson, Azpilicueta, Davinson Sanchez, Lala ve kalecisi Hugo Lloris. Evet, topu kazandık. İlk top kazancımız. Avar. Lacazette, Coman. Avar. Geçemedi. Ancak Sterling topu kazandı. Sterling, orta Lloris. Evet, kötü bir pas ama kazandık. Alaba hücum yapıyor rakip takım Mbappe ile. Lacazette 1-0 öne geçtiler. Aslında kapattım önünü. Her halükarda hani top alır düşüncesiyle önünü kapattım ama defans uyudu. Alaba topu kazandı. Güzel. Sterling. Sterling çıkarttı önüne doğru. Lacazette. Lacazette. Alaba'dan şık hareketler. Alaba. Alaba. Aa, gol sandım lan. <laughs> Golü kaçırdık. Milimetrik bir şut. Ne yaptın Alabacım ya? Tamam, biz de toparladık. İşte bu be. Houssem Aouar 1-1 yaptı skoru. Yani sonunda golün gelmesi gerekiyordu zaten. Ah be. Evet, iyi geldiler. Agüero, Lacazette. Şimdi Coman. Coman. Orta. Davinson Sanchez ters bir vuruş. Köşe vuruşu kullanacak Premier Champions. Orta geldi. Kötü bir orta. Şimdi rakip adına bir hücum şansı. Ndidi.
Alaba'dan güzel bir pas. Coman. Coman 2-1. Yeşili tutturduk yine, kolay oldu. Kingsley Coman skoru 2-1 yaptı değerli seyirciler. Önünü kapattık ama güzel. Lacazette. Coman. Lacazette. Lacazette 3-1. Skor 3-1 oldu. Alexander Lacazette durumu farkı 2 çıkarıyor. Lucas Mbappe'yi gördü şimdi. Mbappe'den orta gelecek. Orta geldi. Arias'tan iyi bir müdahale. Şimdi Raheem Sterling ayağından fazla açınca olanlar oldu. Lacazette. Ay tutturamadık. Tutturamadık. Benim hatam, yeşil tuttursaydım ya büyük ihtimalle goldü. Onu söyleyeyim. Burada benim biraz erken basmam söz konusu. Gerrard Gerrard'da bu sefer yeşil bile hani normal direkt vurdu olarak algıladı konsol. Azpilicueta Ndidi. Gerrard kaptı topu. Gerrard'dan güzel pas. Sterling. Sterling. Sterling, kaleci Lloris. Lacazette. Süper bir gol Lacazette'ten. Neyse, çok efektif bir hareket yapamadı orada. Şimdi Lacazette. Lacazette 5-1. Orada son anda kaçırdı rakibi. Defansı iyi açtı ve iyi bir zamanlama ile dördüncü golü sanırım. Yeteri kadar iyi hücum yapamadık orada. Şimdi topu kazandık. Lacazette. Bu sefer onu da atıyordu. Coman iyi bir şut geldi ama kaleci daha iyi bir hamle yaptı. Azpilicueta. Rakip boşluklar arıyor. Arias, Mbappe bu sefer solda oynuyor hayret. Sola çekmiş rakip. Sterling.
Di Maria kötü bir vuruş. Bugün ondan da goller bekliyoruz. Alaba. Di Maria'dan güzel hareketler. Di Maria. Di Maria yapma be. O kadar ince eleyip sık dokuduk. O pozisyon öyle mi kaçar ya? Lacazette ağır kaldı. Lacazette'in ağır kaldığını söyleyebilirim ya. Aslında çift santrafor ile Lacazette daha iyi oynar bana göre. Evet, hakem maçı bitirdi. Sağlam bir galibiyet aldık. Bol gollü bir maç oldu bizim için ve tabii videonun da izlenmesi için güzel bir video oldu bence. Şimdilik bu kadar. Daha fazla böyle bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.